Abi bu ilk bağışım. Alkos TV. YouTube'dan bu oyunu senden izlerken yayında olduğunu ve bu oyunu oynadığını gördüm ve hemen geldim. Buradan Caner'e selam. Hoş geldin canım bir tanem Bebito. Hoş geldin. Bu nasıl bir rastlantı ya? Bu nasıl bir rastlantı ya? Böyle bir rastlantı olabilir mi ya? Bam 1, bam 2, bam 3, 4, 5, 6. Evet bu doğru. Shower'ımızı uzatalım biraz. Şuraya bir drain daha koyalım. Koyduk mu drain? Su çek.
Rain koy taşma yapmasın.
Su çek. Evet, su taşınca sıkıntı oluyor çünkü. Şimdi staff lazım bize. Staff. Bir tane gardener, iki tane janitor bizim için şu anda yeterli abi. Evet. Şimdi tree koyabiliyoruz galiba. Aynen. Şimdi şöyle bir tane ağaç dikelim. Adamlar yazık.
Fidanlar ağaca, ağaçlar fide.
Şuradan da şöyle bir nasıl geçirsek elektriği? Elektrik de şöyle geçsin. Güzel. Lordum iyi yayınlar demiş Razort. Çok teşekkür ederim. Batuhan 1279 sub olmuş. Çok teşekkür ederim desteklerin için. Arkadaşlar Prime'la sub bedavaya. Sub olun ne olur ya. Teşekkür ederim. Ağzımla istedim. Evet, ağzıyla sub istedim. Bu doğru. Bence artık Prisoner alabiliriz ha. Bence Prisoner alabiliriz şu anda. Ne diyorsun? Holmes, geldi mi vakti?
<clears throat> Vakti geldi.
Açalım mı?
32. madde. Aç 33.
Açalım mı?
madde. Aç abi aç.
Görevimiz yok. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, her şeyi kontrol etmem lazım.
Bir dakika, bir dakika. Her şeyi kontrol etmem lazım. Bir dakika. Bak bunu unuttuk. Visitation rights. Dur anasını sikeyim ya. Oha, direkt yapıldı görev. Anladım hocam. Bu şu anda olmaz. Laundry, kitchen. Oo, bunlar önemli. Arkadiles 10 aydır destekliyormuş, iyi yayınlar demiş. Canım benim, teşekkür ederim. Tek 960 Prime nasip olmuş. Hoş geldiniz bebitolarım benim. Canlarım, bebitolarım, pipitolarım.
Росомаха.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi deployment'tan şuraya sadece stafflar girebilir. Buraya sadece stafflar girebilir. Tamam mı? Sadece çalışanlar girebilir. Çalışanların bölgesi kardeşim buralar. İçinde görmeyeceğim sizi.
ESC'de uzak durmuyor gerizekalı.
Ananızı dağlarım. Ananızı dağlarım. Ananızı dağlarım. Evet, bu çok doğru. Evet dostum. Burayı da kapatalım. Burayı kapatın bakayım bir.
Росомаха.
Ayı Boğan'ı görmemiştim. Ayı Boğan'cığım hoş geldin. Afşin Bey 3 olmuş. Çok teşekkür ederim. Caget hoş geldin. Ceyhun Tufan 4 olmuş. Lordum Seha demiş. Çok teşekkür ederim dostlar. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Destekleriniz için bir tanesiniz. Evet, bunu böyle kapattık. Oraya da kimse giremesin. Tamam. Şimdi
ESC'de oyun durmuyor gerizekalı.
Adnan Mehmet Oğuz Prime'la desteklemiş. Bir tanem benim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şimdi babacım. Bence bu hapishane gayet güzel. Beğenmeyen kendi hapishanesini yapsın. Tamam mı? Acım. Bunu şimdiden mi uzatsak ya bir tık? Çünkü şöyle yapmak istiyorum. 1, 2. Allah şimdiden bir tık uzatılır bu ya. Hatta iki tık uzatılır amına koyayım. Neyse. Sarper Bey hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Bir dakika ya, bunu bir iptal etsen. İki tık uzat ya. Evet. İşte şunu kaldırsın. Bunları kaldırın hep.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
Dismantle baba. Kaldır baba. Kaldır baba. Kantini uzat. Efendime söyleyeyim, girişini şuradan ver. Kapısını kapat. Tamam. Şimdi daha güzel oldu bak. Çünkü şöyle yapmak istiyorum sevgili dostlar. Bir adım bir tık giriş adımı. Tak tak. Anladın? Tak tak. Tak tak. Bam güm. Bam güm. Masa. Bam güm. Bam güm. Anladın? Bak masa. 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 Mantık dahilinde mi? Bence mantık dahilinde.
ESC'de oyun durmuyor gerizekalı.
ESC'de oyun durur mu be sikik? Ertan Kanu hoş geldin. Kerpeten senin 4 atmış. Bir ve shower'ları sıvı sabun veya şampuan koyar mısınız? Kalıp sabun kullanmaktan götümüz sikildi, leçildi. Umurumda değil. Sen bir mahkumsun. Burası otel değil. Siktir git. Übergod geri döndü. Sub olmuş. Vay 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 vay, eski sablara bak sen. Görüyor musun? Aa ayol. Aa. Lan dayaro. Şimdi visitation rights önemli arkadaşlar. Bu insanlar, bunun karısı gelecek, sevgilisi gelecek, sakso çekecek. Yani bu bizim için önemli. Biz burada mahkumların kesinlikle kötü bir hayat sürmesini istemiyoruz. Buradan bunlar gelecekler. Saksolar maksolar, bunlar önemli yani bizim için. Bunlar önemli.
Sakso çekilecek ziyaret alanı yap.
Tabii. Tabii sakso için ziyaret alanı.
E peki bu adamların dini imanı yok mu be?
Росомаха.
Nasıl? O sonra. O sonra, o sonra, o sonra.
Vay. Cehenneme gidince de sonra da
Şuraya ufak bir kapı koyalım. Şimdi düşündüğüm şey şu. Acaba diyorum buradan dışarıya çıkış yapalım mı yoksa büyük bir risk mi olur bizim için? Kaçarlar mı buradan acaba? Oxygen Not Involved değil o. Oxygen Not Included senin bahsettiğin oyun. Yapalım mı onu ya? Yani arkadaşlar ya ta buradan dolanıp gelecekler ya da buradan cart diye girecekler ama o zaman da kolay kaçma imkanı olur prisoner'lara.
belki böyle bence böyle bir biraz daha sol tarafa yapıp ziyaret yerini bir koridor yapabilirsin. Belki öyle daha şey olur.
Nasıl yani?
Yani o yaptığın yeri daha sola alıp çıkışa doğru bir uzun bir koridor yapıp oraya guard falan koysan
Росомаха.
Yok anasını.
ya da böyle birkaç kapı koysan böyle filmlerde olduğu gibi tak tuk tak tuk.
Elektrik ne işi oldu ya? Şundan dolayı. Bilemedim ha şu anda. Avcı 19 ay olmuş. İyi yayınlar baby. Nereden esti bu? Vallahi canım çekti. Odeon'cum Ronaldo diye bağırmış ama ben futboldan ilgilenmediğim için yine bir sik anlamıyorum. Ne kadar da salağım bu ya.
Ronaldo az önce çok güzel bir gol attı.
Yani inanılmaz. Visitation. Oğlum varsa link atın biz de izleyek yayında ya. Evet, burası arkadaşlar insanların Visitor booth mu? Allah Allah. Table mı yapalım? Booth nasıl oluyor lan? Aa, oha bu çok iyiymiş lan.
Neymiş abi neymiş?
Bir dakika.
Vidanjör!
Bu filmlerdeki şey mi?
Evet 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 dostum bu doğru.
Onani! Filmlerdeki şeyi kur.
Evet evet evet, acaba öyle mi yapsak?
Böyle camdan el ele birbirlerini şey koyacaklar cama ellerini.
Öyle mi yapsak acaba? Ama o zaman sakso çekemezler.
Cam porn. Webcam porn yapsın.
Hem bunda mesela karı çoluk çocuk sülale aile şeklinde takılıyorlar. Vallahi bilemedim, nasıl yapsak?
Aynı paraya mı denk geliyor?
Yok, daha pahalı bu.
Yok.
Yok ya, adam rahat rahat alsın saksosunu zaten burada. Adam helak oluyor. Yok abi oturun. Oğlum bu nasıl bir... Tamam.
Ananı avradım, ne oluyor?
Evet evet evet, böylesi daha mantıklı. Adam zaten helak olmuş. Cellmate'ine şey yapmaktan, sevgi göstermekten. Yanlış mıyım?
Doğru abi.
Legal link doğru, evet. Bu kadar futbol kültürü eksik bir insan olarak özür diliyorum sizden. Doğru. Ama bak size çok ilginç bir şey söyleyeyim. Almanların bir maç sunumu var. Milli maç izliyoruz. Milli maç. 2006'da mı ne? Almanya'da olan 2006'da mıydı? 2006 olması lazım.
2008 mi 2006 mı ne?
2008, 2008, 2008, 2008, 2008 şey Avrupa şeyi kupası.
Aynen.
Abi Almanlar oynuyor. Alman spiker Almanlardan Almanlar diye bahsediyor.
Bizde her tarafını öpeyim Rüştü. Her tarafı.
Adam şey diyor ya. Evet, Almanlar atakta. Orta kule atakta. Böyle anlatıyor. Almanlar gol attı. Evet, Almanlar yeniliyor. Bu şekilde. İnsan şaşırıyor. Baruch Spinoza. Jahrein seni 2012 YouTube videolarından beri takip ediyorum. Konulara bakış açını genel olarak beğenirim. Herkese eğlenceli yayınlar. Çok teşekkür ederim. Bak genel olarak lafı orada çok önemli. Genel olarak. Adam yani her söylediğine ekmek banarım demiyor. Canım benim, çok sağ ol abi. Çok sağ ol. Laughter Slaughter, Baykuve, Lanka Kartal ve Tuanche subscribe olmuşlar. Hepinize çok teşekkür ederim yeni sublar. Hoş geldiniz. Ne değişti mi babuş? Ozi neyi sordu? Önce bir şey yazdıysak görmedim Ozi. Şimdi arkadaşlar bunların hormonlarını boşaltabilecekleri bir common room yapalım. Burada geniş geniş takılsınlar. Ya şurası uygundur. Şöyle bir common room'umuz olabilir. Ve burada normal kapı kullanacağım. Adam yani televizyon izlemek istiyorsa yanında gardiyonla gelmek zorunda olmasın abi.
Common room serbest yerler.
Tanerciğim video izleyemem canım benim. Oyun oynuyorum. Video izleme yayınında anlarsın zaten. Bom bom çiki çiki yani. Şu an video izleme yayına benziyor mu dostum bebeğim bir tanem ya. Yapma bana bunu. Üzme beni. Ne diyor? 2 tane televizyon diyor. En az 2 tane televizyon. Yine ışık koymayı unuttuk bak ya. En az 2 tane televizyon. En az 2-3 çocuk. Ay ne diyorum, kayyumlandık yine amına koyayım.
Dın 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 dın.
Dursun bir arada vay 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 hey oy vay yalan bom bom çiki çiki pim pari pak lay lay loy loy him bari yan bak ne istedi benden zalim hadi sen değiştin hani sen beni sevmiştin hani sen beni deli gibi sevmiştin o aşkın yalan boy boy çiki çiki pom pari tak ay ay loy loy pim bari yon ne istedi benden zalim ey ey huyuştin hani sen aşkını vermiştin hani sen sevmiştin ben o.
Yani. Aa doğru değiştirmedim hala. Ay amına koyayım. Yakalandık. Ulan Ozi. Geçen bana dedin ya. Başbakan gibi meşgul adamsın. Vallahi Allah belamı verecek ya.
Başbakanım.
Adam haklı.
Aynısını söyledim oğlum, sözleri bende.
Değiştirecektim. Değiştirecektim. Bu çok doğru. Ozi. Ozi haklı. Evet. Ozi bir sonraki yayına değiştirmezsem sik beni. 500 TL için çok teşekkür ederim yine. Anca insan kaçakçılığıyla bu kadar para olur. Derler derler. Peki neyi unuttuk Holmes? Bunu düşünebiliyor musun seni lanet olası sürtük?
Common Room'da mı?
Hayır. Genel olarak.
Росомаха.
Hmm.
Evet. Bu insanlar ne giyecekler Holmes?
Harbi anasını satayım da.
Evet, bunu hiç düşünmedin seni lanet olası sürtük sümüğü. Derler abi derler.
Officer'lar için
Heh.
ayrı bir yer açıyor musun böyle güvenlik görevlileri için?
Tabi tabi onu da yapacağız. Security room'umuz olacak.
Aynen ondan.
Patlar.
Kameralar mameralar. Vallahi patlar ha.
Ozi başlamadan abi bu ay hiç değilse paylaşalım abi, araya kaynamasın hızlıdan.
Abi.
Grayness 23 ay olmuş. Hakikaten Grayness sen bayağıdır paylaşmıyorsun ha. AFK Grayness. Vay amına koyduğum.
2 seneyi beklemiş.
Adam evet doğru. Evet Ozi, insanlar korkuyor artık. İnsanlar donate atmaya korkuyor. Nedir bu? Ozi. Cleaning room en az 3 mü istiyor? En az 3 çocuk.
Росомаха.
Bak babacım burası cleaning room. Hadi birazcık daha büyütelim. Hadi, hadi seni mi kıracağım? Al. Al böyle bir cleaning room, tamam mı? İçeride bir duvarımız var. Bak bak bak. Alandan tasarruf. Yaz. Alandan tasarruf yapılacak. Yaz oluşum.
Alandan tasarruf yap.
Evet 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 evet. Laundry. Buradan da laundry. Yani laundry nedir?
Yani çamaşırhane.
Evet, bu çok doğru sürtük. Ama bu çamaşır şeyleri hala dönmüyor.
Çamaşırhane.
Dursun bir arada vay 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 hey yalan bom bom çiki çiki pim pari tim pak lay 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 pim bari yan bak ne istedin benden zalim hadi sen değilsin hani sen beni sevmiştin hani sen beni deli gibi sevmiştin o
<laughs> Derler Ozi. Derler.
Bir portakal suyu daha içeceğiz.
aşkın yalan boy boy çiki çiki pompa çim çak ya ya loy loy pim bari yon ne istedin benden zalim ey ey hıyıştin
<laughs> Portakal suyu.
Şerefsiz.
hani sen aşkını vermiştin hani sen sevmiştin ben o.
Ozi'cim çok sağ ol. Yine bir 1000 lira attın üstümüze. Seni usunt 2 ay olmuş, çok teşekkür ederim.
Aynısını söyledim oğlum, sözleri bende.
Selamlar lordum. 4 yıldır takip ediyorum. Bağış atmak bugüne nasipmiş. Şarkıyı dinlersek sevinirim. Abi şu an pek şarkı modumuzda da değiliz ama açalım.
Aa, bir dakika. Oha. İki kurbağa yürüyormuş Komando TC'den. Birisi uzakta kerhane görmüş. Öbürü ne demiş ki hadi gidek varak vurak. Mantıklı komando. Eyvallah. Uzun zamandır yoktun. Abi vaktinde üniversite sınavı nasıl geçti? TR'de kaç bin oldun? Abi hiç hatırlamıyorum. Ben üniversite sınavına girdiğimde sene 2005'ti. Üstünden kaç yıl geçti? Şunu hatırlıyorum. İngilizceden bir boş yapmıştım. Yanlışım yoktu. Lordum bu ilk başım yaptığın şeyi çok takdir ediyorum. Seni severek izliyorum ve çok seviyorum. Daha abone olmadım ama en yakın zamanda olacağım. JAHREİN adamdır demiş. Who Fat Poro 1. Hoş geldin canım. Eczacılık öğrencisi 5 euro atmış. Seldeki polisi patrolleyemedin. Harbi mi lan? Nasıl ya? Ne yapıyor lan o?
Vidanjör!
Evet, patrolleyememişim. Dur.
Burası mı lan? Oğlum bir dakika, buranın şeyi nerede? Böyle. Eyvallah. Sağ ol eczacılık öğrencisi. 5 euro atmış bunu söylemek için. Çok sağ ol. Aslında şu oyuna Domino gibi eklenti gelse mahkumlar falan chatten seçilse. Oo, çok mantıklı lan Miss Schaefer. Çakoroğlu hoş geldin Baby Tom. Eyvallah, sağ olasın. Evet, şimdi bunları donlarına kadar soyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir güzel temizliyoruz. Ondan sonra hücrelerine doğru yola çıkıyor abilerimiz. Şu an bütün gardiyanlarımız çalışıyor. Yaz, not al. Bunlar tuzla temizlenecek.
Üstünde emanet var mı diye kontrol etmek için tuzla
Росомаха.
Emanet var mı?
temizlenecek.
Aynen, tuzla temizleyeceksin bunları. Göt deliğine kadar temizleyeceksin. Aslında şuraya bir tane alalım. Kantinde, burada, laundry'de, common room'da. Bunlar devamlı olsun. Cell'de bir tane ekstra adam istiyorum. Burada bir tane ekstra adam istemiyorum. Biraz guard sayısını arttıralım şimdiden. 20 guard. Biraz abarttık mı? Overkill oldu sanki.
Nefes alanı <laughs> arkadan kelepçeliyorlar değil mi?
Nefes alanın anasını siker.
<laughs> Yatır yatır orospu çocuğu, nefes al, oksijen gidiyor.
Alma nefes. Yatır orospu çocuğunu. Evet, bu biraz fazla oldu dostum. Haklısın. Sana katılıyorum lanet olası. Tornacı 12 ay olmuş canım benim. Hoş geldin bir tanem. Çok sağ ol. Evet. Bu çok doğru. O zaman hemen büyütme çalışmalarına gidelim ya. Bence evet, oransız büyümeden batmayalım da dur bakayım.
Para geldi, para geldi.
Şöyle bam güm. Bam bam çiki çiki.
Yeni madde büyüt.
Selam abi, en sevdiğim yayıncı sensin. İyi akşamlar. 4 TL Taner Oymak. Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ ol. Eyvallah, sağ olasın. İyi seyirler sana da.
Çok net bir bağış olmamış mı?
Çok net ya. Hiç lamıcıbık olmamış. Budur budur demiş. Hadi bakayım eyvallah demiş. Gitmiş adam. Bam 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 bam. Güzel. Şimdi bunu böyle kapattık babacım, tamam mı? Hemen kopyala yapıştıra başlıyoruz. Hazır mısın? Klon. Ananı da böyle çoğaltmıştık Holmes.
Ya sen bu adamısın.
Adamı rahat bırakın. Bir dakika ya. Yanlış oldu. Şöyle. Sövmedim canım. Yani kadıncağız hem muhteşem bir anne, muhteşem bir ev hanımı. Klonlanması gerekiyordu, yetemiyordu. Sövmedim, sövmedim. İltifat, iltifat. İltifak mı? İltifak nedir?
Vallahi ben karıma hiç çiçek almamışım.
Vallahi <laughs> karıma çiçek almamışım.
<laughs>
Battık mı peki?
Yeni bir madde koyuyorum abi. Bir gözün hep parada olsun.
Bir gözüm parada. <gasps> Para göz JAHREİN.
Sonra yaparsın hapishaneyi.
Para göz JAHREİN.
Hayır.
Yatın uyuyun lan amına kodumun mahkumları. Hadi bakayım ha. Peace. Peace. Peace.
Biz Symphony of Destruction okuruz.
Öf.
Can damarından vurdum.
Öf. Symphony of Destruction'ı o kadar sevmezdim ben ya.
Riffleri güzel ama.
Yok yok. Symphony of Destruction etmez ya. Ne oldu? Bu adam burada kaldı sik gibi.
Yes.
Oğlum şu duvarı yapın lan, adamlar içeride kalıyor la boy. Yalnız buradan çok kolay kaçarlar ya. Abo. Büyük yarrak yedik. Hadi bakalım kısmet.
Sınıra yakın sel koyma.
Sınıra yakın sel koyma. Evet, evet, evet. Bu büyük bir yarrak yeme. Ama olsundu. JAHREİN'di. Pipileri severdi.
Gelecekteki insanlar için bu bir fayda olacak ama.
Allah her yeri su bastı amına koyayım be ya. Ne oldu lan, yenileri gelmiş.
<laughs> Biri direğine sıçmış biri değil mi? Tıkamış ama.
Vallahi şu anda gerginim. Şu anda yetebilecek miyim bu hapishaneye bilmiyorum. Fazla büyüdük, hızlı büyüdük. Şişko büyüdük. Hiç hoş değil. Buraya bir shower devamını getirelim hemen. Abo gerginlik, gerginlik.
50. madde hapishanede gerginlik.
Gerginim. Tamam, okey, şimdi bakabilirim. C. Çakaroğlu hoş geldin canım benim. Tornacı okumuştum. Taner Oymak okumuştum. Evet, hepsini okudum. Seldeki polisi patrolleyemedim. Bunu da okudum. Evet, son 5 dakikadır hiçbir şey olmamış. Pipim kısa. Şimdi haberlere devam ediyoruz.
<laughs>
Shower sayısını arttırabiliriz.
Hapishane sahibi.
Hapishane sahibi pipisinin kısa olduğunu söyledi. Evet, bu çok doğru dostum.
<laughs>
Ne demek buraya elektrik gelmedi ya?
Hakkari muhtarı gibi konuştu.
Hakuna Matata. Ne güzel bir şarkı bu. Hakuna Matata. Herkesin pipisi coşkulu. Hadi gel kardeşim. Seninle gezelim. Hakuna Matata. Şimdi çok önemli bir şey yapmadık. Neyi yapmadık? Salak Holmes. Beni hiç uyarmıyorsun. Salak salak, aptal aptal aptal.
Abi ben öğrenciyim, ben bilmiyorum.
Niye değiştiremiyorum bunları? Heh. Sabah duşumuzu 7'de alırız abicim. Bir saat duşumuz var, tamam mı? Ondan sonra